Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ama ben size ne dedim? Ne dedim abi? Dedim değil mi harita oynayacağım diye. Dedim ve bugün harita oynuyoruz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve unutmayı unutmayın. Şimdi ha, e, şeye başlayalım. Ne oluyor lan? Nereden gelildi? Bilmiyorum. Find the lever. Time, times finds win to level map. Hiçbir şey anlamıyorum. O, o öylesine okuyorum. Bu ne abi? Ben çıkayım mı? Ee, herhalde kurallar falan da onlar. Arkadaşımızın YouTube kanalını göstermeyeceğim reklam yapmak. Zombi yok değil mi? Butonu mu bulmaya? Ha, levi, lever'ı bulmaya çı... Bu ne abi? Arkadaş ilk bölümü çok kolay yapmış. Aa. Evet. Arkadaşımız güzel bir fake yapmış. Üste çıkalım. Allah. Allah. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Nerede bu ya? Hay bir dakika. Bir şey kırmayacağız galiba. Aa, chest. Chest chest. Aha, diamond. Aa. Altta bir şey yazdı. Chris yazdı. Chris dermiş. Chris falan. Altta bir şey yazdı. Ve niye zombi sesleri geliyor abi? Ay, hep unutuyorum. Hani bu diamondlar puan gibi bir şey. Lever, lever'ı arıyor. Lever le, lever lever'ı arıyoruz burayı açmak için. Suyun altında bir şey olabilir mi? Olamaz. Buralarda bir şey olabilir mi? Şöyle. Falan.
Allah Allah. Abi var ya, bence fırında ha. Bence fırında. Fırın açıl. Değil. Fırın açıl. Aa, bak burada ne var? Bir dakika, bunlar bir şey yapıyor. Ama ne? Bu arada havalarda bayağı bir, bugün bizde bayağı bir esti yani. Belki buradadır. Chest mi şu? Ve işte bu. Baba, babalar hack. Baba hack. Artık çıkabiliriz. Lever nerede? Aha da burada. Bunu buraya koyarız. Çat. Haydi bay bay. Evet. Şimdi daha büyük bir map bizi bekler. Dur lan. Tamam. Burada tarçının sesleri sesleri için özür dilerim. Oh! Burada bir şey var abi. Burada bir şey var. Burada suyun içinde bir şey var. Ama nerede? Ama nerede? Şöyle bir dolaşıyorum. Hop. Şurada bir chest var. Açabilirsem süper olacak. Açtım. Oğlum bu kadar kolay mıydı lan? <laughs> İnsan, insan bu kadar mı belli eder abi? Nerede? Aa, da burada. Evet. He, zombi san, atı zombi sandım var ya. Şunu şöyle açarım, geçerim.
Evet. Tövbe estağfurullah. Niye creeper koydunuz? Patlayacak. Demek sesleri buradan geliyormuş. Geberin. Bir bitmediniz be. Bir gidin be. Lan geber. E şimdi arkadaşlar bir dakika, ben bir şey yapıp hemen geliyorum. E şimdi delin delindi ya orası. Orayı bir şey yapmam lazım. Game, game almam lazım. Neden çok kolay aldım? Çünkü çok kolay da yaratıklar çıkmıyor. Yani pis bulu almış gibi bir şey oluyoruz. Şimdi yine bir, bir, bir suyun içini arayalım. Ama bence suyun içinde ol, olmayacak. Aa, bu ne abi? Sanırım bir şey. Çık bakalım. Çık bakalım, çık bakalım, çık bakalım. Hmm, buralarda bir şey yok. Şöyle bir bakınalım nerelerde. O arkaya hiç gitmedik galiba. Şöyle bir at, at, atlı, atların oraya bir bakalım. Atların orada olabilir belki. Allah! Küçük Emrahlar.
Bu arada her zaman size video yetişte, yetiştiremiyorum. Bunun için cidden üzgünüm. Bir yandan arkadaşlarım çağırırken bir anda video çekmek zorunda çal-, çal-, kalıyorum. Hem e, şey oluyor. E, hem ödev yapmak zorunda kalıyorum. Hem zaten okullar da yaklaştı. Yani işim birazcık sizin için video çekmek için birazcık işim zor olacak. Uy, gürlemelere baksan. Yani o yüzden eğer video çekemezsem yani bana kızmayın. Yani ben elimden geldiğince size yani video çekti çekmeye çalışıyorum. Yani sizi ben cidden seviyorum. Büyük bir ailemiz olacak ilerlerde. Buna inanıyorum. Ee, şimdi bak bak bak. Şurada bir şey var. Bakın. Bakın. Bak, bak. Bakın bakın. Bakın orada bir şey var. Bakın bir tahta var orada. Öleceğiz. Öleceğiz. Aha ölüyoruz. Oh. Arkadaş. Lan nerede bu lever? Çıldıracağım. Şimdi çıldıracağım. Allah. Bak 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 bak. Aa, diamond buldum lan. Arkadaş ben de bir sandık buldum diye sevindim ya. Diamond bulmuşum.
Lanet olsun bu diamond. Lanet olsun bu bu diamond taşant. Su. Su. Ay. Bunu kırarsam çıkamam. Peki şunu kırarsam başka bir şey yok. Okay. Oyunda bir şey bize bir şey kıramazsın diye bir şey söylenmedi. Ben ne yapayım? Tabi İngilizce bilenler söylendi falan der. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bu haritayı oynayanlar şey level'ın nerede olduğunu söylerse çok sevinirim. Bu haritayı bitene, bitirene kadar şey yapacağız. Ee, seri olacak. Yani ben bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.